Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3, 4, 5 yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. ABC üçgeni BD kenar ortayı ve AE çizildiğinde ikisinin alanı 18 ve 30 olan 4 bölgeye ayrılıyor. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Yani şuradaki alana eğer biz A dersek buradaki A'yı yakalamaya çalıştığımızı söyleyebiliriz. Hemen şöyle bir hatırlatma yapalım. Elimizde şöyle yükseklikleri ortak olan iki tane üçgen olsun. Şöyle birleştirdiğimde oluşan iki küçük üçgene bakarsanız bunların yükseklikleri ortaktır. Alanlarını oranlarken tabanlar oranına bakarız. Sayısalda bir değer vereyim. Mesela burası 4 birim, burası 5 birimse soldaki üçgenin alanına 4 alan yazarsam sağdaki üçgenin alanında ne gelecektir? 5 alan gelmiş olacaktır. Mesela ben bunun alt tarafına şöyle bir şey çizmiş olsam, yine şuradan şu şekilde birleştirsem arkadaşlar, yine şu taraftaki üçgenle bu taraftaki üçgenin alanını tabanları üzerinden oranlayabilirim. Buradaki alana ben 4B alan dersem bu taraftaki alanda 5B alan olarak ne yapmış olacaktır? Gelmiş olacaktır. Burada da bundan faydalanmaya çalışacağım arkadaşlar. Mesela bakın şuradaki AD tabanına M taban dersem buradaki DC tabanında M taban gelmiş olur. Ben mesela burada şu F'den C'ye birleştirmek istiyorum. Şu şekilde birleştirdiğimi düşünün. Bu birleştirmeyi yaptığımda şuradaki AFC üçgenine odaklanın. Buradaki sarı bölge ile şu beyaz bölgenin yükseklikleri ortaktır. Dolayısıyla alanları oranı tabanları oranından gelir. M tabana A alan yazmışsak buradaki M tabanı da ne yazabiliriz arkadaşlar? A alan yazabiliriz. Bunu burada yazmış olalım. Bunu yazdıktan sonra şuraya ben odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Buranın tamamı 30'du. A'sı buradaysa buraya da ne kalacaktır? 30 eksi A alan kalmış olacaktır. Bunu yaptıktan sonra da şeklin tamamına bakmanızı istiyorum. Mesela ben burada ABC üçgenini şöyle çizeceğim. Sadece BD'yi çizeceğim. BD'yi çizdiğimde burası M taban, burası M taban geliyor. M tabana ne alan gelmişse buradaki M tabana da o alan gelir. Şuranın tamamına baktığınızda 18'de A'nın toplamını görüyorsunuz. Buraya ben 18 artı A yazıyorum. O zaman şuranın tamamı da 18 artı A olmalı. En başta burası 30'du. 30'a şu minik üçgeni eklediğimde bana 18 artı A'yı vermeli. Şuradaki minik üçgenin alanını B gibi düşünürsem B artı 30'un bana neyi vermesi gerekiyor o zaman? 18 artı A'yı. Buradan da B'nin 30'u karşıya atarsam A eksi 12 geldiğini görüyorum. Yani burası da 18 artı A olmalıydı. Burayı 18 artı A yapmak için şu minik yere ne yazmamız gerektiğini gördük. A eksi 12 yazmamız gerektiğini gördük arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra şöyle bir çizim yapacağım. Üçgenimi tekrar buraya taşıyorum. Şöyle aldım daha rahat yorumlamak adına. Şuradan şöyle birleştirdim. Şurayı şöyle çiziyorum arkadaşlar. Şöyle çizdim. Şuradan uzattım. Şimdi bir şurayı birleştirmek istiyorum. Şuradan şu şekilde. Bir de şuradan şu şekilde birleştirmek istiyorum. Dikkat ediyorsanız mesela şuradaki tabana ben x taban dersem, şuradaki tabana y taban dersem, sol taraftan da alan oranı yaparsam, sağ taraftan da alan oranı yaparsam aynı oranı vermeli. Yani şu sol tarafı incelediğimde ben buraya x tane b alan dersem, şurası da y tane b alan gelecektir. Şuradaki b ile aynı değil, sadece bir değer olsun diye yazdım. Bu taraftaki alana xc alan dersem, bu taraftaki alanda yc alan gelmiş olur. Yani bakın xb'nin yb'ye oranı yine x bölü y'yi verir. XC'nin C'ye oranı yine x bölü y'yi vermiş olur. O zaman ben buraları burayla eşleştirirsem benim şu 18 dediğim alan şu xb dediğim alana gelmiştir. 18 bölü şuradaki a eksi 12 bana aslında neyi verir arkadaşlar burada? X bölü y'yi verir. Aynı mantıkla diğer tarafta şu taradığım alanla şu alttaki alanın oranı da bana x bölü y'yi verir. Bakın burada kaç a yazıyor? 2a yazıyor. Buraya 2a yazdım. Bölü alt taraftan da ne gelmiş oluyor? 30 eksi a gelmiş oluyor. Yani iki tarafta da x bölü y'lik oranı olduğu için üsttekinin alttakinin oranı da x bölü y'yi. Bu tarafta da üsttekinin alttakinin oranı yine bana x bölü y'yi vermiş oldu. O zaman ben bu ikisini birbirine eşitleyebilirim. Arada hiç x bölü y yokmuş gibi düşünün. Şurada bir içler dışlar çarpımı yapalım. 18'de 2'yi sadeleştirelim. Buraya 9 gelsin. A ile a eksi 12'yi çarpıyorum. Bana a kare eksi 12a'yı verir. Eşittir. 9 ile de 30 eksi a'yı çarpıyorum. Bu da bana 270 eksi 9a'yı verecektir. Buradan a kare eksi 3a eksi 270 eşittir 0 elde ederiz. 270'i de 18 çarpı 15 gibi düşünürsek burası bize a eksi 18 çarpı a artı 15'i verecektir. Burayı 0 yapan a değerlerinden biri eksi 15'tir. Ama eksi 15 olamaz. A alan öyle değil mi? Pozitif gelmeli. O zaman burada alacağımız a değeri 18'dir. Doğru cevabımızın da E şıkkı 18 gelmesi gerekir arkadaşlar. İnşallah şurada anlatmaya çalıştığım mantık açıklayıcı olmuştur. Detaylı olarak anlatmaya çalıştığım için biraz uzun gibi ama eğer bu oranlamayı anlarsak başka sorularda bize hız katacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer çözümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.